Arkadaşlar, şimdi Kore PUBG'de olan hatayı size göstereceğim arkadaşlar. Bana yorumlarda yazın nasıl yapılıyor diye. Ben oradan yaparım. Bakın giriyorum. Bekleyin girsin biraz. Giriyor. Arkadaşlar girmeye çalışıyorum. Her türlü denedim. Misafir olarak girmeyi denedim. Google'dan denedim. Facebook'tan denedim. Sonra ismi şeyden denedim. Adı neydi? Bir tane uygulama vardı. Durun göstereceğim size. Kore PUBG arkadaşlar yorumlarda yazın veya abone olup like atmayı unutmayın. Olursa arkadaşlar bana söyleyin bir yerden. Bakın arkadaşlar. Geliyorum buradan ilk Google'a tıklıyorum. Google'a tıklıyorum. Google gelsin. Bakın arkadaşlar buradan kendi hesabıma giriş yapmaya çalışıyorum. Ya, hesap bir tane girdi mi lan? Arkadaşlar galiba girdi. Yemin ederim sanki girdi. Girdi mi lan? Bakın arkadaşlar. Böyle bir şey yazıyor arkadaşlar. Bunu bana bir yerden söylerseniz çok sevinirim. Bakın buradan Facebook'tan edelim. Bakın Facebook'ta da bunları diyor. Ben yaptım. Hala olmuyor. Yani giriş bilgilerimi size göstermek istemiyorum. Sonra arkadaşlar bekleyin girsin ki gene göstereceğim. Arkadaşlar ne biçim denesem tap diye bir şey yazıyor ve error veriyor. Bana yazın arkadaşlar benim. Abone olup like atmayı unutmayın. Video 2 dakika oldu şu an. Kore PUBG hesabı açmak çok istiyorum ama açılmıyor arkadaşlar. Gittim kuzenime de yazdım. O da bilmiyorum dedi. Bekleyin açsın. Hı. Bakın arkadaşlar buradan misafir olarak giriş yap diyorum. Guest yani. Bir girelim. Girerse bakın. Bakın girmiyor. Arkadaşlar bunu bana yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.